Son derece önemli bir toplantı, son derece önemli bir zirve. O yüzden de dünyanın gözü kulağı İstanbul'daydı bugün değerli izleyiciler. Çünkü dünya açlıkla mücadele ediyor. Dünyanın bir bölümü ve e, bu mücadele eden kısmın biraz daha büyüme ihtimali söz konusu. Şu an grafiğimizde göstereceğim detayları değerli izleyiciler. Dünyanın yüzde onu açlıkla mücadele ediyor tam anlamıyla. Kıtlık kapıda diyorduk yakın bir zamana kadar ama artık açlık felaketi kapıda diyebiliriz. Böyle bir tehlike söz konusu. O yüzden Rusya'ya büyük bir baskı yapıldı dünya kamuoyu tarafından. E, o yüzden Türkiye arabulucu olsun diye Türkiye'ye de baskı yapıldı bir anlamda ve bu zirve bir şekilde gerçekleşti. Umarız en kısa zamanda o e, milyonlarca ton tahıl bir şekilde dünyaya adaletli bir şekilde dağılır da bu açlık felaketi en azından biraz daha ötelenir. Dediğim gibi yüzde on açlıkla mücadele ediyor. sekiz yüz otuz milyon insan açlıkla boğuşuyor. Gıda yetersizliği demiyorum. Açlık çekiyorlar değerli izleyiciler. yüz elli milyon çocuk açlık dolayısıyla yetersiz beslenmeden kaynaklı olarak ölümle mücadele ediyor. Birçoğu da belki de hayatını açlık nedeniyle kaybediyor. Eskiden sadece Afrika'yı konuşurduk. Artık Asya'da da, Latin Amerika'da da fakir ülkelerde açlıkla boğuşan çocukları, insanları, yetişkinleri görüyoruz. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız ve bu tablonun daha da büyüme ihtimali var. Çünkü pandemi nedeniyle gıdaya ulaşmak zorlaştı. Tedarik zinciri problemleri var. Araçlardaki çip krizi bunun üstüne eklendi. E, aynı zamanda açlıkla bağlantılı olarak gıdaya ulaşmada yetersizlik var. Özellikle fakir ülkelerin e, buna ulaşmada bir sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Çünkü gıda fiyatları tüm dünyada artıyor. Fiyatlar arttıkça insanların gıdaya, temel gıda ürünlerine ulaşması da her geçen gün biraz daha zorlaşıyor. Peki sebepler ne? Eşitsizlik ve yoksulluk. Dediğim gibi yoksul ülkeler e, ve diğer güçlü ülkeler gibi güçlü bir ekonomisi olmayan e, bölgelere baktığımızda onların tahıl üzerinden gidecek olursak e, şu an itibarıyla buğdaya, arpaya, ayçiçeğine ulaşması her geçen gün daha da zorlaşıyor. Çünkü fiyatlar yükseliyor ve bu fiyatlardaki bu temel gıda ürünlerine daha güçlü, daha zengin ülkelerin ulaşma ihtimali artarken daha fakir olan ülkelerin, insanların ulaşma ihtimali her geçen gün biraz daha azalıyor. O yüzden bu eşitsizlik ve yoksulluk sorununun ortadan bir şekilde dünya genelinde kaldırılması lazım ama dünya tarihine baktığımızda bu sorun hep var olmuş maalesef. Kuraklık bir başka sorun. Bu da her geçen gün dünya genelinde iklim koşullarının bozulmasıyla birlikte hava koşulları da etkilenince kuraklık da dünyada çok daha geniş bir coğrafyada etkili olmaya devam ediyor her geçen sene.
Rusya-Ukrayna savaşı bir başka sebep. Çünkü Rusya'da, Ukrayna'da tahıl ambarı dediğimiz iki ayrı ülke. Dünyaya en çok tahıl ihraç eden iki ülkede savaş var. Ukrayna'da var, iki ülke arasında savaş var. E tabi Rusya'ya yaptırımlar yapılınca bu savaş dolayısıyla Rusya'da bu tahılını, kendi ülkelerindeki tahılını Batı ülkelerine veya farklı ülkelere eskisi kadar göndermiyor, kısıtlıyor. Ukrayna zaten Rusya yüzünden gönderemiyor. Petrol ve çip krizi, petrol fiyatlarının artması, ulaşım noktasında, lojistik noktasında bir takım sıkıntıların artmasına yol açıyor. Çip krizi keza buna eklemleniyor ve tedarik zincirleri zaten pandemi döneminde bozulmuştu. İşte bu sebeplerden dolayı açlık felaketi gitgide daha da yaklaşıyor. Bu felaket bize doğru daha hızlı bir şekilde geliyor ya da biz ona yaklaşıyoruz. Çözüm ne? Savaşın bir an evvel bitmesi, Ukrayna-Rusya savaşının en büyük sebeplerinden biri demiştik. Yine Ukrayna ve Rusya'daki tahılın dünya pazarlarına bir an evvel entegre edilmesi ki bugünkü zirve bu anlamda çok önemliydi. Üçüncü çözüm önerisi enerji fiyatlarının düşmesi. Bugün yüz doların altında olduğunu görüyoruz. doksan sekiz nokta altmış seviyelerinde ama dünya genelinde hala çok yüksek. E, hiperenflasyon döneminin bitmesi, bu da temel gıda ürünlerinin fiyatlarının çok hızlı bir şekilde artmaya e, devam etmesine neden olan sebeplerden bir tanesi. O yüzden hiperenflasyon döneminin de bitmesi gerekiyor dünya genelinde pek çok ülkede. Küçük ölçekli çiftçilere destek de verilmesi gerekiyor değerli izleyiciler. E, tarımdan zengin olmuş, büyümüş devasa milyarlarca dolarlık şirketler var dünya genelinde de. Türkiye'de de tekelleşmiş bir takım şirketlerin olduğunu görüyoruz. O yüzden çiftçilere olan desteğin artırılması ya da büyük şehirlerin içerisinde çok küçük olarak e, bu çiftçilik yapmaya çalışan insanlara yönelik bir takım destekler, düzenlemeler yapılabilmesi, hobi bahçelerinde, balkonlarda e, bu şekilde e, küçük e, ölçekli çiftçilere de destek verilmesi gerekiyor. Türkiye'deki durum ne? Ona da bakalım son olarak. Ağır risk altındaki on bir ülkeden biriyiz. E, açlık felaketiyle karşı karşıya olma ihtimali olan on bir ülke riskli. Ve çiftçinin enflasyonunda çok ciddi artış var. Özellikle değerli izleyiciler akaryakıt sebebiyle e, maliyetleri çok ciddi artmış durumda. Bunun dışında gübre fiyatlarında çok yüksek artışlar oluyor. Bunlardan dolayı çiftçiliği bırakanlar, iflas edenler ya da faizin altında ezilip çok büyük borçlar altına girenler ya da e, emeğinin karşılığını alamayanlar, aracılara, fırsatçılara kaptıranlar. Onlar da, çiftçiler de çok büyük zorluklar yaşıyorlar. Tarım ve sulama alanlarında çok ciddi tehlikeler var. Türkiye'de kuraklıktan etkileniyoruz. Yağışlardan eskisi kadar faydalanamıyoruz. E, yeşil alanların azalması sebebiyle. O yüzden sulama noktalarında tarımla ilgili düzenlemelerde acil çözümler üretilmesi gerekiyor. Ve hızla artan nüfusla birlikte olası su kıtlığının e, tetikleyecekleri konusu da çok çok önemli. seksen beş doksan milyonlara gelmiş bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ama değerli izleyiciler, e, su kıtlığı noktasında da su tasarrufuyla alakalı da olabilir veya barajların doluluk oranı gibi pek çok faktör madde var, alt başlık var. Bu konuda da e, bir takım sıkıntılar yaşaya, yaşayacağı benziyoruz.
Türkiye olarak durum maalesef bu. Açlık felaketi kapıda demekten başka bir şey yapamıyoruz. Aslında bu yaptığımız bir felaket tellallığı değil, dünyanın ve Türkiye'nin fotoğrafını çekmek.